Selma, yani annenle olan bir hesaplaşman var. Yani bir ona karşı bir şeyin var, belli ki kızgınlığın var. Ee, yani şu kadarcık dakikalar tabii ki düzeltmek için yetmez. Ama yani senin böyle bir annelere karşı, yani kayınvalidene de bir hırsın var. Annene de var. Yani annem yapmadı ben zaten yaralıyım, dönüyorsun kayınvalidene. Sonradan oğlum oğlum diyorsun ama sen bana ne yaptın diye kayınvalidene de e, hesap soruyorsun. Şu an mesela yanında ya kayınvaliden, ne bekliyordun, ne yapılmadı? Onunla konuşur musun?
Yani şunu beklerdim. Biz buraya İzmir'e taşındığımızda yani bir şeye ihtiyacın var mı? Beklerdim ya. Evinde eksik bir şey var mı? Ya da geleyim yardım edeyim mi? En azından bir temizliğime yardım et. Şimdi gelecek olan kızın her şeyini yapacağım diyorsun. Bu da zor bir şey benim için.
Selma
Benim gönlüm kalmıyor. Ben konuşayım ondan sonra konuş.
konuş.
Lütfen. Şimdi benim gönlüm kalmasın mı? Ben bunu bilmiyorum ya. Evimin bir tane yeni bir iğne aldığını görmedim. İstemiyorum da. Ne ben isterim ne eşim ister zaten.
Figen abla, ben bayağı feryat figan, sevgi isteyen bir kız görüyorum ya. Mutsuz, mutsuz büyümüş.
Ona karşı sevgim her zaman var. Benim üçüncü, dördüncü kızım.
Mesela temizliğe bile gelmedi diyor. Gelinlik ya bence bir, yani bir gelinin gelinlik giymemesi çok büyük bir olay ya.
Şöyle Nursel Hanım, annesi, ben, e, kayınpederi konuşuldu. Onla, hatta ben yoktum bile aşağıda. Ben bunların evindeydim konuştuklarında. Çünkü beni aralarına almadılar. Sonra biz kay, e, Dünür'le konuştuk. Dedik ki bari biz yapalım ikimiz. Toparlanalım. Birimiz birini, birimiz birini yapalım dedik. Hatta annem dedi ki, dedi kızım çalgısını da dedi, ben dedi vereyim parasını ama benim verdiğimi söylemeyin. Ama karşı taraftan bir şey gelmedi. Hepsini de ben yapamazdım yani.
Nuray abla, gelinliği sen e, Damla'ya sen aldın değil mi?
Evet, evet.
Kayınvalide olarak sen aldın. Çok pahalı da bir gelinlik olması gerekmiyordu. Bence bu konuda bir şeyler yapabilirdin bence. Yıllar geçse de ukde kalacak.
Yapabilirdim.
Bu arada çocuk altı yaşında ya şu an. Odası bile yok. İki yıldır hayatındayım gerçek anlamda diyorsun.
Ama Nursel Hanım, onu da söyleyeyim. Ben hatta e, torunum olacağında e, bir miktar parayla gittim. Künye yapacaktım çocuğuma. E baktım ki hiçbir şeysi yok. Zıbını mıbını yok. E, bir e, üvey teyzesi mi ne getirmiş gelmiş çocuğa eski şeyler.
Üvey teyzesi kim?
Teyze kızım.
Birisi kıyafet
Eşim.
Ha e, getirmişti.
verdi. Daha önce kullanılmış kıyafet verdi.
Evet, e, kendi çocuğunun kıyafetlerini getirmiş gelmiş. E ben bunu onunla mı getireyim çocuğumu? Orada daha ilk defa çocuğum oluyor. Dedim künye almayacağım, bütün eşyasını ben alacağım. E, şey, yatağını aldık, beşiğini aldık, arabasını aldık, O küçük şeylerin adını da bilmiyorum. Her şeysini aldım.
Ya şimdi ben seni anlamaya çalışıyorum ama bak kayınvalide odasında da çok tepki görmüşsün. Şunu da mı yapmadın, bunu da mı yapmadın diye herkes sana kızmış ya.
Evet.
E, bir de zaten sonradan dahil olmuşsun ya hayatlarına. Sanki daha bir böyle ben buradayım oğluna da gelinine de şöyle bir ben buradayım artık.
Yine arkalarındayım Nursel Hanım. Ama ben bana bir zaman gerekiyor. Çünkü benim de kendime göre bir şeylerim var. Yavaş yavaş ilerlemek istiyorum.
Ama bak şu an sonuca baktığımızda bak objektif bakıyoruz hepimiz, tanımayız etmeyiz sizi. Ben Selma'yı da tutmam, kimseyi tutmam ama sonuca baktığında yaptığın ben bir şey görmüyorum.
Evet.
Bir de zaten sen de yaralısın. Sonradan dahil olduğun bir aile var, oğlunu sonradan görmüşsün. Sanki daha böyle bir...
Çünkü benim alınan şeyler daha Antalya'dan gelmedi.
Beşik anne onlar.
Yat, e, annem o beşik yatak gibi oluyor.
Beşik yani. Benim altı yaşındaki çocuğum beşikte mi uyuyacak?
Büyük aldık beşiği kayrola şeklinde.
Tamam, ne yapacak? Üniversiteye gidince mi çocuk yatacak onda? altı yaşında ve çocuğun...
Tamam, hemen şöyle altı yaş, yedi sekiz yaşına kadar yatabilir o yatakta. Hem beşik, kendi kendine sallanan mobilyalı aldık.
Sizce Selma sizden çok mu şey bekliyor? Fa- yani fazla mı üstünüze geliyor?
Ya bir yanda haklı. Ama benim de bir imkanım var.
Peki şöyle söyleyeyim. Şimdiki evlendireceğin oğlunun geleceğini, evini, yerini benim kazanacağım altınlara bağlıyorsun.
Evet.
Buna ne diyorsun? Ben çocuğumun odasını mı yapayım? Ben çocuğumun sünnetini mi yapayım? Ben çocuğumun geleceğini mi hazırlayayım? Ben ne yapayım?
O Selma sünneti olduğunda o yatak odasını ben alacağım zaten.
Ben
Şimdiye kadar söylemedim, şimdi söyleyeyim. Sünnet odasını ben kendim yapacağım. Ama altınlarda da tabii ki ilk önce seni ben buraya getirdim.
ilk getirmek önemli değil. Burada o emeği ben veriyorum. O emeği, o çabayı, elimi kolumu ben yakıyorum burada.
E, orada da kritik şeyde de ben çekiyorum.
Yani şimdi elin kızı gelecek hop o her şeyin üstüne hazırca oturacak. Keşke ben de öyle yapsaydım.
Keşke ben yemek yapsaydım, şuraya bir dizilseydin de bir baksaydın.
Yani keşke benim de öyle bir eltim olsaydı da ben de eltimden geçilseydim.
Hayır, benim de gördüğüm bu, ya bir kere senin daha küçüklüğünü düşünüyorum. Küçük bir kızmışsın. Eksik kaldığın şeyleri hayal ediyorum. Çok birebir yaşıyorum.
Ben bir çocukluk yaşayamadım Nursel Hanım.
Yok, çok belli yaşayamadın.
Ben hep olgunluk seviyesinde, yani sekiz dokuz yaşındaki bir çocuktan nasıl bir olgunluk bekleyebilirsin?
Görüyorum aşkım yani ama seni şu an daha da şey yapmayayım, birazcık dinlendireyim. Yani çok yıprandığını görüyorum çünkü. Bu konuyu şimdilik kapatacağım. Sana gelinlik giydirmek istiyorum.
Ben de istiyorum Nursel Hanım.
Çok istiyorum. Ne kadar basit bir şey ya. Ya gelinlik Giydir.
Hatta bunu biz evde konuştuk biliyor musun Nursel Hanım?
Şuradan gelsin şöyle.
Ben de çok istiyorum. Evde konuştuk bu kelimeyi. Hatta dedim yapalım annem.
Tamam. Tamam dur düşünelim bu konuyu. Geçiyorum başka konuya.